Dünya Meteoroloji Örgütü Sözcüsü Clare Nullis ortalama sıcaklıkların son otuz yılın üzerinde seyrettiğini kaydederek bunun arkasındaki en büyük itici gücün iklim değişikliği olduğunu belirtti. Dünya Meteoroloji Örgütü Sözcüsü Clare Nullis, Avrupa genelinde görülen mevsim normallerinin üzerindeki sıcaklıklara dair açıklamalarda bulundu. Sıcaklıkları otuz yıllık bir periyodu baz alarak ölçtüklerini aktaran Nullis, bin dokuz yüz doksan bir ila iki bin yirmide kayıtlara geçen sıcaklık değerlerinin üzerinde ölçüm yapıldığını kaydetti. Nullis, ölçülen sıcaklık değerleri havaların otuz yıllık ortalamadan daha sıcak olduğunu gösteriyor. İklim değişikliği mevcut aşırı sıcaklığın arkasındaki en büyük itici güç ifadelerini kullandı. Bu yaz birçok sıcaklık rekorunun kırıldığına tanık olduk. Birçok Avrupa ülkesi kayıtlardaki en sıcak Temmuz'u geçirdi. Değerlendirmesinde bulunan Nullis, Avrupa için Sicilya'da on bir Ağustos iki bin yirmi birde ölçülen kırk sekiz virgül sekiz santigrat derecenin kayıtlardaki en yüksek sıcaklık olmaya devam ettiğini vurguladı.